Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte şarkıyı dinle, tahmin et video çekiyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım.
Arkadaşlar şimdi e, Kuzey'in telefonundan şarkı açacağız birbirimize. Tabi bakmadan. Sonra o şarkıyı tahmin etmeye çalışacağız.
İlk önce sen başla.
Tamam. Hemen giriyorum. Dur.
Ama bildiğimiz şarkılardan açacaksın.
Şöyle. Hemen. Dün açtığım bir şarkı.
Evet tamam o zaman.
YouTube'dan açıyorum.
Tamam, YouTube'dan aç zaten.
Ee, hatta kanalda bunun videosu var. Dans ettiğimiz.
Ne yapıyordum ben?
Bilmem.
Bir bak.
Dans ediyorduk. Şu an yükleniyor. Şöyle. Yükleniyor. Göstermeden.
Göstermeden.
<sighs> Yüklenmiyor. Ee, internet yok.
İnternet bağlansın bakayım.
Dur.
Kartel.
Kartel değil, kartel.
Kartel.
Bir numara en büyük ben alışkan yirmi beş yaşında yüz binlik araba, nereden geldi para, en iyisi karma. Anlamazsam kafaya sorma, yaşımın deve tanrıya sorma. Her gün savaş, caddeler kan, kan bile kırmızı değil, kara kan, kanka gel buraya, hakkımızı arayıp sonra. <laughs> Benimki açamıyor, sen e, sen bir dene. Remzi. Yine Remzi.
Dur.
Yine Remzi. Dur, ters oldu.
Girelim bakayım ayarlara.
Hemen interneti kontrol ediyoruz.
Bağlı diyor.
Dur bakayım.
Bağlı.
Ayarlar.
Wi-Fi, Wi-Fi, Wi-Fi.
Hı. Wi-Fi o. Ama dur bir dakika. Tekrar deneyeyim ben.
Bir kapatıyoruz burada.
Arkadaşlar, e, Kuzey'in telefonundan olmadı. Benim tabletimden açacağız. Google'a yazacağım şimdi şarkıyı. Şarkıyı değiştiriyorum. Kuzey gördü.
Kartel.
Hmm. Tamam.
YouTube'a yaz. Kanka.
Hatta
Cehennemde çıkmış şarkı çocuğu. Arkadaşlar bugün lahmacun vlog gelecek. Değil mi Demir? Lahmacun A S M R yapacağız. Aa bak bu kedi Demir. Bu eve girdi biliyor musun? Bu kedi. Bak şu karşıdaki eve hep kedi hep burada. Kedi hep burada. Bak. Kartal.
Açıyorum.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Dur reklam bu.
Ha tamam. Sesini aç. Ceza.
Ama şarkı ne işte?
Adını bilmiyorum ki oğlum.
Dün açtım. İstersen tabletinden kanallara bir bakabilirsin. Yani kanala.
Artı eksi yetmiş milyon farklı hikaye, bir dinleyen görmedim henüz yetmiş milyon şikayet ve yazsam kifayetsiz kalır tüm cümleler ve sözler ki önce aydınlansın
Farklı hikaye.
Bayağı yakın.
her yer bence kazmadan.
Bir kelime kaldı.
Genelde hep seyrederler, savaş istemeyenlerse hep savaşta ölenlerdir nedense.
Duyuluyor mu bilmiyorum ama.
Savaş bitmez aşk biter, beni gelip alın hadi buradan. Medet umduğun o para puldan, hayır gelmez ki sana kuldan. Hangimizin yüzünde bir madencininki kadar nur var? Ekmeğini taştan çıkartıp yer altında bölüşenler ve yeryüzünde dövüşenler, bir tarafta sevişenler, bir yanda ağlayanlar, öbür yanda ise gülüşenler. Sonra taşan sabırlar, sabır taşları çatlar ki tüm irtibatlar kesik, hep yalan dolmuş tüm hatlar.
Bir şey diyeceğim. Şarkının adını söylemesek olur mu?
Kuşta kırık kanatlar hep uçmak ister yükseğe. Senin gönlün hürdür kuşum, uç istediğinde göklere. Eyvah eyvah yine mi kan?
Eyvah yine kan. Eyvah eyvah.
Eyvah heyhat ey
Eyvah eyvah.
Yok.
insanlar, eyvah eyvah gözyaşını sil.
Bir şey farklı hikaye. Onu buldun.
Birçoğu mutlu değil, umutlu değil.
Ama e, ilk kelimeyi bulamadım.
Eyvah yine mi kan?
Tamam.
Eyvah heyhat ey insanlar, eyvah eyvah gözyaşı.
Pes ediyorum. Ben de sıra arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar. Kuzey pes etti. E,
Oğlum şu arkadaşlar bir duraklatıyoruz.
şarkı neydi? Arkadaşlar şimdi düzelttik. Bir şey olmuştu. Ee,
Neyse böyle kalsın dur. Yastıklar yapalım. Ne yapıyor? Olmuyor ki bir dakika.
Dur buraya alalım.
Gel buraya.
Koy. Hı, kameraya koy.
Evet böyle yaptık.
Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Milyon farklı hikaye.
Oo.
Şimdi sen yaz.
Bakamazsın.
Oğlum buradan gözüküyor. Sesli şey var.
Yapan arkadaşlar yap. Yapacak olanlar şuraya geçsin şöyle. Ne oldu?
Oğlum bak böyleyken konuşma. Bu sesli şeye açık. Bak bu açık olduğunda duyuyor demektir. Konuşma. Annen evde mi?
<laughs> Dur canlandıracağım. Hadi dans diyor.
Para yok. Kaldık biz de eller şimdi. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Allah Allah. Annen evdeyse
Bize gidelim. Hadi kapat.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Arkada bu duruyor. Hmm.
Ne duruyor? Bize gidelim. Videoyu sana çekmiş miydik demiş Shorts'ta.
Ee, aynen. Ha aynen. Bu reklam şimdi kapatıyorum.
Sesini aç. Biraz daha aç.
Başlayacak.
Göz gözü görmüyorum pus. Tamam işte.
Bir sözü söyledin. Şarkının adı değil bu.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus.
Ceza ama.
Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus.
Yap. Tamam işte şarkının adı.
Takipteler ses etme sus.
Ne?
Göz gözü görmüyorum pus.
Yo değil.
Durma git enerjini kus.
Biz bunun şarkısını çekmedik ki.
Zaten çok soğuk etraf buz.
İlla ki çekmemiz gerekmiyor.
Hiç yalan der misin?
Ay ödüm kopuyor Lina.
Pek dert dinler misin?
Ya Lina gelmiş.
Ya bayat yer misin?
He.
Açma lan açma.
Hayır videosunu çektim.
İnsan seçer misin?
Babaannem cenazede.
Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron.
Babaannemin teyzesi ölmüş rahmetli.
Bendeki ilk kevlar mitri, sende sade bir kat krom.
Tamam.
Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatron.
Hala babaannem ay şey geldi, Lina geldi.
Hep diken diken etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form.
Lina geldi.
Kırıntıların arasında kaldım hadi konsun artık hadi konsomatrisim ol, her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takınanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz, öğrenebildin mi velet? Rap harekettir ve de politiktir, bunu hazmedemiyorsan hattir. Duvarda hit list, çoğunuz misfit. Karalara ver yeri sen yine hit list. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus.
Lina video çekiyoruz değil mi?
Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus.
Canan'ı istiyor. Canan'ı istiyor.
Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin?
Canan'ı istiyor.
Pek dert dinler misin?
Götüreyim mi?
Ya bayat yer misin?
Tamam tamam.
İnsan seçer misin?
Canan nerede?
Şu, arkadaşlar kardeşimiz bir şeyi istedi. Neyse aslında bu
Videosunu çektik sen gelmeden. Pes.
sus pus.
Tamam işte sus pus dedim ben.
Yo demedin.
Göz gözü görmüyoruz pus.
Demedin. Sus pus demedin.
Sus pus. Tamam ben de sıra.
Ee, bundan sonra bitirelim.
Ama çok kısa oldu.
Lina'yla oynayacağım.
Mik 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 mikrofon ve ben kayboldum. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitandan kapıdan pencereden sor.
Demir çok kısa oldu. Dört tur yapalım.
Sen çatapat ben top atan.
E işte senle birlikte dördüncü tur oluyor.
Kovboy seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Para Elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yolu barikatlar, yeni sesler, yeni barajlar ve yeni sesler, yeni karakter ve yeni tipler, yeni taraftar ve yeni bitler, geri dönüş yok mu bizi kitler, ne yapacağız şimdi bilmem. Durun durun bekleyin, geldim işte buradayım, merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın, sol kanattan hiç bitmez bakın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim patlatır derin çağ patlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bir yola dönmemiş geri bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep. Takipteler ses etme sus.
Beş kıtadaki beş G tecrübemizle Türkiye'yi beş G ile buluşturmaya dünden hazırız.
Ama çok çok var. Var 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 var.
Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım, kıza kendimi kaptırdım.
Kaptırdım. Kendim
A- aşkım çok
çok pardon, don, düştüm balkondan. Ben
Şarkının adı ne?
aşkım çok pardon. Dur, neydi?
S L X, esmeri çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Sarılara biteriz. Beşik. Tak tak tak.
Çok kibar, bana laf at
Ben
Çok pardon.
He. Pes etmemişsin. Neyse. Arkadaşlar on beş dakika oldu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Vi- videoya abone olun. Like atın.
Like atın.
Görüşürüz.